Evet arkadaşlar, öncelikle sayfama hoş geldiniz. Önceden bulunan bayat ekmeklerimizi bu şekilde dilimledim. İstediğiniz beyaz peynir ya da yağlı peynir damak zevkinize kalmış. iki adet yumurta koydum. Bir miktar süt, bunu e, ekmeğinizin miktarına göre ayarlayabilirsiniz. Biraz da kırmızı pul biber ekledim ve bunları bu hazırlamış olduğum sosa ekmeklerimi bulayıp tepsiye dizdim. Evet, bu şekilde. Şimdi üzerlerine kaşar peyniri, sucuk ya da siz istediğiniz herhangi damak zevkinize uygun salam, sosis ya da sade olarak da tüketebilirsiniz. yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırına veriyoruz ve alt üst kızarana kadar pişiriyoruz. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Harika bir lezzet. Evet, bu şekilde harika yumuşacık bayat ekmeklerimiz hem değerlenmiş oluyor hem de günün kahvaltısı için harika bir tarif denemiş oluyorsunuz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.